Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere bir makyaj videosuyla geldim yine. Too Faced'in Sweet Peach paletinden birazcık kısaca bahsedip size daha sonra da şu gördüğünüz göz makyajı olayını yapma çabalarım olacak. Umarım hoşunuza gider. Bu sefer tek tek böyle uzun uzun renkleri swatchlayıp da haklarında burada konuşmayacağım. Çünkü anladığım kadarıyla çoğu kişi videonun sonundaki o makyaj kısmıyla daha çok ilgileniyor. O yüzden paletin blog yazısını incelemesini aşağıya bırakıyorum. Orada tek tek renklerin hepsinin swatchları, renklerin tek tek formülleri, pigmentasyonları, hani oldukça detaylı bir incelemesi orada mevcut. Bildiğiniz gibi Too Faced'in oldukça başarılı bir Chocolate Bar serisi vardı. İlk önce Chocolate Bar paleti çıktı. Daha sonra Semi Sweet paleti, sonra Chocolate Bon Bons paleti. En son olarak da bu senenin başında Limited Edition olarak Sweet Peach paletini piyasaya sürmüşlerdi. Ve de palet beklentilerinin çok üstünde o kadar fazla ilgi gördü ki anında tükendi. Her yerde insanlar bahsetmeye başladı, almaya çalıştı, bulamadılar vesaire. Too Faced'de o kadar fazla istek gitmiş ki tükendiğinden beri Too Faced stoklarını yenileyerek tekrardan piyasaya sürmeye hazırlanıyordu ürünü. Ve de bu ayın Aralık ayının 14'ünde koleksiyonu genişleterek bir de aydınlatıcı paleti ve de allık ekleyerek yeniden bu paleti piyasaya sürüyorlar. Bir de glosslar. Evet. Bu senenin başında paleti almak isteyip de kaçıranlar, bulamayanlar için tekrardan alma şansı doğmuş oldu bu sayede. Too Faced'in Sweet Peach paletinin bu kadar popüler olmasının, bu kadar çabuk tükenmesinin, hani yeniden üretime girmeye ikna edecek kadar Too Faced'i bu kadar sansasyon yaratmasının nedeni içerisindeki renkler. Hani kendisinin şirinliğini, kapağındaki bu peach kabartmalarını, şeftali kabartmalarını geçtim. Paletin içerisindeki renkler gerçekten çok güzel renkler. Hani Chocolate Bar serisindeki diğer 3 tane palete baktığınız zaman renk teması gerçekten paleti diğerlerinden ayırt ediyor. Eminim ki hani doğal tonlarda bir sürü paletimiz vardır hepimizin. Ne bileyim sonbahar renklerinde biraz daha bordolu paletlerimiz mutlaka vardır. Ama son yıllarda, son yıllarda dediğim özellikle de geçtiğimiz yılda sıcak tonlu paletler inanılmaz popüler olmaya başladı. Anastasia Beverly Hills'ın Modern Renaissance paletinin incelemesinde de söylediğim gibi buraya bir yere bırakıyorum linkini. Paleti o kadar sevilmesine neden olan, insanları almaya iten o tonda renklerin olduğu böyle tek bir paleti bulmanın o kadar da sık rastlanan bir şey olmadığıydı. Bu palette de aynı şey geçerli. Şeftali tonlarının bu kadar sık rastlandığı bir palet daha yok değil. Vardır gene mutlaka ama o kadar sık rastlanan bir şey değil. Ve de bu palet çıktığında bu kadar şirin, formülasyonun bu kadar iyi olduğu bilinen bir markadan gelince haliyle insanlar da bir güzel saldırdılar paletlere. Paletteki renklere baktığınız zaman Too Faced gene Bonbons paletinde olduğu gibi aynı çizgiyi izlemiş. Paletin Renk temasına uygun ortada iki tane renk var şeftali tonlarında. Bu arada hiç kullanılamayacakmış gibi canlı görünebilir ama gözde kesinlikle öyle durmuyorlar. Hani en şeftali görünenini bile bildiğiniz tüm gözünüzü uygulayıp maskarayla birlikte kullandığınızda bile mükemmel duruyor gerçekten. Bu iki canlı rengin dışında paletteki diğer renklerin hepsi paleti günlük hayatta kullanıma uygun hale getirecek renkler. Kahverengiler olsun, burada birkaç tane bordo renkleri olsun. Onun dışındaki tonların hepsi oldukça açık tonlardan, simli tonlardan altın renklerine, şeftali tonları şuradalar. Onun dışında bir sürü kahverengiler, bordolar, mat kahve tonları. Hem ilginç, hem nadir, hem inanılmaz tatlı ve güzel ama aynı zamanda da bir o kadar da doğal ve kullanışlı bir palet gerçekten. Formül olarak baktığımızda 1-2 rengin formülü önceki chocolate paletlere kıyasla o kadar mükemmel değil. Ben hala orijinal Chocolate Bar paletinin formülizasyon olarak en başarılısı olduğunu düşünüyorum. Arada 1-2 tane böyle ha dediğimiz renkler var. Özellikle de şurada gördüğünüz morlar. Yani mor renklerin pigmentasyonunu tutturmak o kadar zor bir şey ki. Neden ısrarla büyük ihtimalle çok az kişinin kullanacağı simli mor renklerini koymaya çalışıyorlar, ben anlam veremedim. Formülü gerçekten de güzel değil çünkü. Genel olarak ama o kadar güzel renkler var ki özellikle de şuradaki şu luscious rengi her gün sizi kullanmaya itecek renk. Abartmıyorum gerçekten. Merak edenler için ben hangi hesaptan aldığımı, Instagram hesabından sipariş verdiğimi aşağıya belirteceğim. Ama şu anda sipariş alan bütün hesaplarda bulabilirsiniz bunu diye tahmin ediyorum. Çünkü oldukça popüler bir paletti zaten. Renklerin nasıl kullanıldığı, nasıl durduğuna dair size bir fikir vermesi için bir makyaj videosu çekme çabalarım oldu. Benim bir makyaj artisti olmadığımı lütfen aklınızda bulundurarak güzel gözlerle izleyin böyle.
Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Oldukça kullanılabilir, hani paleti alan birinin büyük ihtimalle yapacağı tipte bir göz makyajı yapmak istedim. Böyle çok uçuk kaçık bir şey yapmanın gereğini görmedim açıkçası. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım size paletteki renkler hakkında bir fikir verebilmiştir. Dediğim gibi ayın 14'ünde 14 Aralık'ta satışa çıktığı için almak isteyen varsa şu anda siparişini verebilirsiniz isteyenlerden. Limited Edition bir palet olduğu için bunun Türkiye'ye geleceğini gerçekten zannetmiyorum. Eğer takip edenleriniz varsa biliyorsunuzdur ki geçen sene Chocolate Bar paleti Sephora'ya çok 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 limited bir sayıda gelip hemen tükenmişti. Aynı şekilde bu yılın başlarında Amerika'da bu paletin çıktığı dönemlerde Türkiye'de Chocolate Bon Bons paleti gene oldukça sınırlı sayıda Sephora'lara gelmişti.
İlk palete kıyasla o kadar hızlı satmamıştı ama hani ikisi de Türkiye'ye gelmiş satın alınabilen paletlerde. Ama bunun geleceğini o kadar zannetmiyorum çünkü çok çabuk tükenen ve de büyük ihtimalle tekrar piyasaya çıkmayacak bir palet bu. Sweet Peach paletinin yazısını aşağı linkini bırakacağım dedim ama takip edenler biliyordur ki şu anda Sephora'larda orijinal Chocolate Bar paleti ile Chocolate Bon Bons paleti yeniden satışta sunuldu. Bu nedenle bu iki paletle ilgilenen varsa bunların da incelemeleri benim blogumda mevcut. Aşağıya detaylı incelemelerin linkini bırakıyorum. Almayı planlayan varsa sınırlı sayıda olduğu için belki bir fikir verir size. Acele edin çünkü almak istiyorsanız. Aynı zamanda Too Faced'in Better Than Sex maskarası da şu anda var. Hem normal versiyonu hem de waterproof versiyonu. Hani hepsini özetlemiş olduk bu şekilde. Eğer bu paletle ilgileniyorsanız umarım size bir fikir vermiştir bu video. Eğer... Çok ses çıktı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklayıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.